Sayın Müdürüm, Sayın Şube Müdürüm, Sayın Eğitim Bilsen Şube Başkanım ve değerli konuklar. Bu yıl ilkini düzenlediğimiz Bilim Olimpiyatları sınavı ödül törenine ve kütüphanemizin açılış törenine hoş geldiniz. İlk defa olması hasebiyle heyecanlıyız. Velilerimizden de bu kadar büyük bir ilginin olabileceğini tahmin etmemiştik. Büyük bir katılım olmasından dolayı da sevinçliyiz. Sayın Müdürüm, değerli konuklar. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi üç vizyonu çerçevesinde biz de eğitim bölgemizde birlikte işbirliği ve kaynaşma, kaynaşma ortamı oluşturmak, kurumsal kimliğimizin kalitesini artırmak, öğrenciler arasında tatlı bir rekabet ortamı oluşturmak için bu sınavı gerçekleştirdik. Allah nasip ederse bundan sonra her yıl yapmayı planlıyoruz. Sınav soruları İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından görevlendirilen merkez okullardaki öğretmenler tarafından hazırlandı. yirmi matematik ve yirmi fen bilimleri sorusu, e, soru olarak toplam kırk soru sorduk. Eğitim bölgemizdeki öğrencilere yönelik yapıldı ve elli altı öğrenci katıldı. Başarılı, sorunsuz bir sınav gerçekleştirdik. Öncelikle yönergenin şekillenmesinde büyük katkıları olan İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkyürek'e, Soru Hazırlama Komisyonu'na, desteklerini esirgemeyen Okul Aile Birliği'ne teşekkür ederiz. Sponsorlarımız Mesnevi Cam'a, Limon Tüccarları Ali Türevi, Ahmet Kurnaz'a ve Muhammed Altuntaş'a, Alican Elektronik'e, Aile Birliği Yönetim Kurulu üyesi Halit Kalay Bey'e teşekkür ederiz. Ayrıca desteklerini esirgemeyen bölge müdürlerimize, özellikle her zaman yanımızda olan Ali Akkuş müdürüme, öğrenciler yönlendiren öğretmen arkadaşlarıma ve hepsinden ziyade bu sınava cesaretle katılan her öğrenciye özellikle tek tek teşekkür ederim.
Öğrencilerimiz hakikaten çok başarılıydı. Hepsini yürekten kutluyorum. Bugün yapımı yeni tamamlanan kütüphanemizin de açılışını yapacağız. Erdemli Belediyesi'nin de katkılarıyla tamamen ahşaptan yapıldı. Erdemli Belediyesi'ne ve Okul Aile Birliği'ne bu güzel eserden dolayı da teşekkür ederiz. Ülkemizin ve milletimizin gele, milletimizin geleceği öğrencilerimizi ahlaklı, vicdanlı, bilgili, en güzel şekilde yetiştirmek, yetiştirmek için gece gündüz çalışmaya elimizden geldiği kadar devam edeceğiz inşallah. Teşriflerinizden dolayı tekrar teşekkür ederim.
Değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, biliyorsunuz on altı Mart iki bin yirmiden bu yana okullarımızdan uzak, uzaktan eğitim yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu süreçte ilçemizde yaklaşık otuz bir bin öğrencimiz mevcut. iki bin beş yüze yakın personelimizle bakanlığımızın talimatları doğrultusunda en iyi şekilde bu süreci değerlendirmek için gayret gösterdik. Çalışma arkadaşlarımız bu süreçte öğrencilerimizle beraber e, büyük bir özveri gösterdiler. E, öğrencilerimizin eksikliklerini tamamlamak için gayret gösterdiler. Ben e, öncelikle çalışma arkadaşlarıma bu süreçteki özverilerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii burada velilerimiz, öğrencilerimiz de uzaktan eğitim sürecinde e, zorluklar yaşadılar. E, ama bu zorlukların e, telafisini yapmak için e, Sinan Süer İmam Hatip Ortaokulumuz tamamıyla kendi çabaları, kendi gayretleri, kendi düşünceleriyle hem öğrencilerimizin seviyesini görmek hem okulu tanıtmak adına bir sınav gerçekleştirdiler. Ee, bu sınavı e, ilçemizde şu an yapan tek okul Bilim Olimpiyatı adı altında. Soru hazırlaması tamamen dışarıdan, merkezden belirlediğimiz okullardan oluşan e, öğretmenlerimizden hem öğrencilerimizin uzaktan eğitim sürecindeki, özellikle burada tabii ilkokuldaki öğretmenlerimiz için de bu bir e, veridir. Dördüncü sınıfa geç-, geçen e, öğrencilerimizin, dördüncü sınıfta okuyan öğrencilerimizin e, uzaktan eğitim sürecindeki aldıkları bilgilerin bir ölçümüdür aslında. Onu da veri olarak kullanabilirler. Ben e, bu süreçte emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma, velilerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum.
Ahmet Melih Örgel, Tömük Sinan Suveri İlkokulu.
Çıtayı yükselttirir. Çok güzel, harika. Tebrik ediyoruz. Şurada dursun. Bu kadar mı? Hocam, sizi tebrik ediyoruz. Evet, buraya bak. Şöyle bu. Tebrik ediyoruz. Başarılar devam ediyoruz. Hadi hayırlı olsun.
Kupayı az çevirelim hocam. Ha, güzel. Evet, buraya bakıyoruz.
Çok kıymetli dostlar, ben bir İmam Hatip mezunu olarak bugün burada gerçekten duygulandım, çok mutlu oldum. Burası bir İmam Hatip Ortaokulu. Yıllar önce ben buradan geçerken burada metruk bir bina görmüştüm. Sağ olsun Adem Hocam bu binayı oldukça yararlı, oldukça üretken bir okula dönüştürdü. Her yönüyle binaya yapılan yatırımlar halkımıza kendini çok iyi tanıtmak suretiyle buraya nitelikli öğrencilerin toplanması, bunlar gerçekten emek isteyen şeyler. Ben hele bu yıl kütüphane yapmak için Adem Hocam'ın bir yerlerden bozuk bir araç bularak kereste taşıyıp Hizar'a kereste götürüşünü gördüm. Çok duygulandım. Yani hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Ama bu bir ruh. Bu gerçekten İmam Hatip mekteplerinin insana verdiği özel bir ruh. Bu ruhu alan insanlar ölene kadar üretmeye, ölene kadar insanlığa hizmet etmeye, insana hizmet etmeye devam ederler. Onun için bu okulun yaşaması, bu okulun daha da güçlenmesi, burada nice güzel çocukların e, yetiştirilmesi çok önemli. Millet için önemli, memleket için önemli, insanlık için çok önemli. Burada sadece Adem Hocama teşekkür etmek yeterli olmaz. Tömük halkına, az önce isimleri sayılan değerli iş insanlarına, iş adamlarına teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü değerli dostlar, hani derler ya, atalarımız söyler, marifet iltifata tabidir. Burada yapılan güzellikleri takdir etmezsek, onlara destek vermezsek, halk olarak buna sahip çıkmazsak bu yaşamaz, ölür. Üç gün sonra kapanır gider. Onun için ben Tömük halkına da burada ayrıyeten teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Bütün bu yapılanlardan dolayı hem Adem hocamıza, hem öğretmenlerine, hem öğrencilerine, tüm Milli Eğitim camiasına, bu işte e, karınca kadarınca emeği olan, emeği sinen tüm herkese teşekkür ediyorum.
Eğitim Bir Sen Şube Başkanımıza ve öğrencimize çok teşekkür ediyorum. Dördüncü gelen öğrencimiz Ayşenur Sağan madalyasını Katılımlarından dolayı Sinan Sueril İlkokulu öğretmeni Derya
Evet, buraya bakıyoruz. Eyvallah. Hocam. Hocam az, az şöyle güneşe doğru, gölgede doğru. Evet.
Hedef sana. Alanlar gitmesinler, toplu en son resim alalım.
ve öğrencimize tekrar teşekkür ediyorum. Dördüncü gelen öğrencimiz Ayşenur Sağın madalyasını, hediyesini takdim etmek üzere.
Buraya bakın. Hocam benim önüme geçiyor. Aman aman. Hediyesini de.
Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah çocuklarımıza faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ederim.
Ya Allah, Bismillah.
Allahu Ekber. O sende kaldı, bu bende kaldı.
Ben yapsaydım ya.
Ya müdürüm tam son gün böyle.
O kadar güzel bir zemin hazırlamışım. Onu bir...
Sizin hocam pasta az mı gitmiş?
Hüseyin neredeyse ben oradayım. Hüseyin de Hüseyin neredeyse ben oradayım.
Başkanım şöyle bir.